Ee, ben ne yapacaktım ya? <laughs> Bu ne? Ha, bunu yapacaktım işte. Bu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Dash Spider yapmak için buraya bir tane sarı orb koyuyorsunuz. Karakterin karakterin tam git, gittiği yere bloklar koyuyorsunuz. Karakter de orada durabiliyor. Böyle karakter gidiyor. Sonra da üç tane daha koyuyorsunuz. yedi tane oluyor. Buraya dikenler koyuyorsunuz. Buradan basamağı yukarı doğru büyütüyorsunuz. Şunları sil, bu kocaman oldu. Bu olmaz. Sonra da bu kısmı kapatmak için bunlardan koyuyorsunuz. Tabi. Tabi bir tane de şey olması gerek. Tabi burada birkaç saniye kalması için buraya istediğinizi koyun. Start post dışında. İstediğinizi koyun. Ben burada rotate yok, follow koyacağım. Yani, yani follow da bir şey yaramayacak. Böyle e, takip etmeli kalacak. Böyle touch trigger yapayım. Tamam. Buna bir de group ekleyin, ekleyin takip etmesi için. Bir tane de static var. Alpha da ekleyin tabii ki de bunun görünmemesi için. Static bu. Bunu koyun. Şunu sıfır yapın, bu işe yaramıyor. Bakın followladı. Bir tane alpha koyun buraya. Bu alpha da onun görünmez olduğunu sağlayacak. Her şey sıfır yapın. Bakın görünmez oldu. Ton şeye görünüyor ama e, kendisi görünmüyor. Sonra da bu dörtlüye bir tane group ekleyin. iki. Sonra da buraya move koyun. Bunu move yapın. Burada şunu bunu bir yapın şöyle.
Eksi kırk yapın. Bakın kapatıyor. Tabii bir tane daha blok koyarsanız tam olacak. Ve bunun örümceğe dönüşüp butonlara basması için bir tane de örümcek portalı koyuyorsunuz buraya. Vallahi yemin edeyim mor olmasına bakmayın. Bu Spider portalı işte. Sonra da bir de yer çekimini kontrol etmeli. Yer çekimi gelmeli. Hemen burada static ekliyorsunuz. Dur ben static'i bulayım. Static nerede? Geçtim mi onu? Ha burada. Static diyorum ya. Bu ne? Rotate gameplay işte. Bunu çeviriyorsunuz ama. Böyle, böyle koyuyorsunuz. Böyle şuna basıp çeviriyorsunuz. Bir de e, şuradaki butona basarak onu ters yapıyorsunuz. Bu şekilde. Ama bunun ama buna Touch Trigger ve Multi Trigger ekleyin ki böyle olsun. Bakın. Butonlar. Butonlar kısmı geldi şimdi. İlk önce butonları yapmak için şu üçüncü taraftan alın. Al bu küçük. İkinci taraftan kalın, alın ve bunları koyun böyle. Sonra ilk butona üçü ekleyin. üç grup. Buna da dördü ekleyin. Bir de dikenleri de beş ekleyin. Tabi bloklarla beraber. Sonra da bunların aşağı inmesi için bir tane move koyuyorsunuz. İlk önce move'u ilk önce move'u e, move'u böyle koyuyorsunuz. Touch Trigger koyuyorsunuz. Bunu buradan üç yapıyorsunuz hangi butonun üzerindeyse. Burada yine bir yapın. Bunu böyle sıfır nokta on. Sonra da burada yirmi koyun. Yukarı çıkacak ya. Bu da fazla oldu yani beş koyun. Böyle aşağı iniyor. Sonra da bunun aynısını kopya copy paste yaparak kopyalayın.
Sonra bunu böyle getirin. Bu da dört olacak. Bu da böyle eksi beş olacak. Sanırım bu buton çıkartıyor. Dur. beş yapayım bunu da. Böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde butonlar aşağı iniyor. Ve şuradaki maviden bir tane daha kopyalıyorsunuz. Ve bunu da beş yapıp şunu sıfır yapıyorsunuz. Sonra da buradan eksi kırk yapıyorsunuz. Tabii bir de kameranın kameranın to, e, koyduğunuz yerden kesilmesi için bir tane bir tane daha statik koyun. Bu statik de tonç yapacak lütfen. Direction'ı sıfır yapın ve bunu da bir yapın. Ve işte. Lan niye olmadı? Bunda bir var işte. Bu da tonçlu. Exit static. Onu da koyun ya. Onu unutmuşum. Bakın. Sonra da burada buraya küpler koyun böyle. Küpler. Şurada en küçüğünü seçin. Yukarı çıktığında yukarı çıktığı an şurada bir tane sarı şey olması gerek. Sarı pet. Şu sarı peti koyun böyle. Küfür etmiyorum. Adı öyle. Aa, nasıl yaptım ben onu? Yaparım ben. Neyse. Böyle zıpladığı yere, böyle zıpladığı yere top portalı, hız çarpı üç hız portalı ve e, daha short bu koyun. Daha short bu burada olacak. Hoppa. Koyduktan sonra bunu böyle T bir mi yapın? T bir yapın. Portal gelsin. Kırmızı to kırmızı portal, top portalı.
Bir tane de hız şeyi koyun. Bunu da koyun. Böyle. Sonra da üst tarafa dikenler koyun, aşağı düşmeyecek çünkü. Spider'ın yerçekimi değiştirmesi tarafından. İstediğiniz yere kadar diken koyun. Nereye kadar gidecekse oraya kadar diken koyun. Gittiği yerde, bittiği yerde iki tane S koyun. Bunun karşısına. Bir tane bir tane hız portalı. Orijinal hız portalı. Hızı orijinal yapacak. Bir tane de küp portalı. Bir tane de küp portalı koyduktan sonra e, biraz daha uzun olması için şu havaya blok koyun. Ben bu kadar koyacağım. Ve işte. Ah! Dur. Yerçekimi değiştirmesi, Spider'ın yerçekimi değiştirmesinden e, yerçekimi aşağı portalı da koyun. Bu şekilde e, karakterin yukarı düşmesini engeller. Ay! Yanlış yerde şey yaptım. Ve işte hazır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.